Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Her zamanki gibi hepinizin niyetine açıyorum fincanı. Her ne düşünceniz varsa, aklınızdan bir soru, bir niyet geçtiyse cevabını bu videoda bulacağınızı ümit ederek açıyorum. Bakalım, o maşallah çok karışık. E, gündeminiz yoğun. Yani biraz da fazla işiniz var herhalde. Sağ sola çok fazla koşturmanız gerekiyor. Çift taraflı, sağlı sollu, yani hem iş hem özel hayat olabilir. Hem o taraf hem bu taraf, neyse artık o iki taraf. E, iki tarafta yoğun yani e, bir şekilde. E, hiç şu anda ne tarafa dönseniz orada bir rahatlık, bir huzur bulamıyorsunuz yani. E, biri evse biri işse iki, iki tarafta karmaşa, böyle bir durum. E, adında E harfi olan birisinden çok güzel bir haber alacaksınız. Bu bir duygusal konu olabilir, bir aşk meşk meselesi olabilir veya çok sevdiğiniz bir insanla ilgili yine olabilir. Yani bir gönül meselesi gibi duruyor. E, büyük ihtimalle ya da büyük çoğunluğunuz için bir gönül meselesi olabilir bu. Evet, iki tane peş peşe haber var. İkisi de güzel haberler. Ama bir tanesi biraz yani yola gitmenizi mi gerektiriyor? Ee, ya da hani güzel bir şey hak ediyorsunuz ama almak için yapmanız gereken, yerine getirmeniz gereken bazı şartlar mı var? Yani bu ikinci haber, e, ikinci güzel haber e, sizin bir şeyler yapmanızı, harekete geçmenizi gerektirecek türden. Yani güzel bir haber ama e, dediğim gibi e, harekete geçmeniz gerekiyor yani. Bir şeyi belki hak ettiniz ama gidip almanız gerekiyor gibi. Böyle bir şey var yani, orada bir uğraşmanızı, hareket etmenizi gerektirecek bir durum var. Ama neyse, nasıl olursa olsun güzel haber gelsin de, iki tane güzel haber geliyor. Evet, beş vakte kadar bu yükünüz, bu yoğunluğunuz azalacak sizin. Yani ya beş hafta bu, ya beş ay, artık neyse sizin yoğunluğunuz, onu siz biliyorsunuz. Bana kalırsa beş hafta, beş haftada bayağı bir hafifletmiş olacak yani sizin yükünüz. Çünkü bunlar şu an böyle yakın gelecek, yakın vadede gerçekleşen şeyler, hepsi böyle belli bir netlikle çıkmış. beş aya kadar uzayan belirsiz süreçler olduğunu zannetmiyorum. beş haftaya kadar hafifleyeceksiniz ama yani başka şeyler gelecek. Hani bir iş bitiyor, başka bir şeye başlıyorsunuz. Biraz böyle boş durmuyorsunuz yani açıkçası. O yüzden hani şu anki belki yükünüzü hafifleteceksiniz ama sonra hemen başka bir şeylere başlayacaksınız. Biraz kendi kendinizi zaten boş bırakmıyorsunuz yani genel olarak. Evet, arkanızdan sizi tutan birisi var. Hızınızı yavaşlatmaya çalışıyor. Yani belirli bir yolda ilerliyorsunuz. Bu kişi de, arkanızdaki kişi de aslında hani sizi destekleyen birisi. O yolda yürümenizi de destekliyor ama hızınızı kesmeye çalışıyor. Sizi çaktırmadan arkadan tutuyor. Çünkü e, hızlı gitmenizden endişe, yani hızlı gitmenizin e, nasıl diyeyim, size sakıncalı olabileceği noktaları öngörebiliyor. Yani tıpkı önünde bir fren varmış da oradan çaktırmadan o da hafifçe e, siz gazladıkça o frenliyormuş gibi.
Böyle birisi var ve bunu dediğim gibi daha ileride, yani siz elli metre önünüzü görüyorsanız o yüz metre görüyor ve o yüz metrede karşılaşabileceğiniz sıkıntıları gördüğü için sizi yavaşlatıyor. Bu şekilde hızınızı kesmeye çalışan birisi var. Kontrollü gitmenizi istediği için. Neyse bu artık hızlı yol kat ettiğiniz konu. Gerçekten de yavaş olmanız, sindire sindire ilerlemeniz bir şekilde sizin açınızdan daha hayırlı görünüyor. Yani o sizi durduran, size engel olan, sizi yavaşlatan kişi doğru yapıyor yani. Siz böyle bir durumdan başka bir duruma geçeceksiniz. Yakın zamanda önümüzdeki böyle birkaç aylık süreç içerisinde bir değişim yaşayacaksınız. Her şey tersine dönecek. Yani şöyle tersine dönecek derken sanki bir evin, yani evin bir odasındasınız. Çıkıp diğer odaya gireceksiniz. Şimdi bulunduğunuz odada e, duvarlar beyaz, e, işte koltuklar siyah, duvarların üzerindeki e, tablolar, resimler siyah, e, işte halı siyah gibi. Diğer odaya geçeceksiniz. Orada duvarlar siyah, işte koltuklar beyaz, duvarlardaki tablolar beyaz gibi. Böyle bakın yani. Negatifi gibi yani. Burada siyah zemin üstüne beyaz, öbür tarafta beyaz zemin üstüne siyah. Burada bir şeylerin mahiyeti değişecek. Burada keyif aldığınız bir şey orada artık keyif almadığınız bir şeye dönüşecek. Buradayken size eziyet gelen, hiç hoşlanmadığınız şeyler de orada keyif aldığınız şeyler haline gelmeye başlayacak. İnsanın tıpkı böyle bazen hani zevkleri değişir, tersine döner ya, onun gibi bir şey yaşayacaksınız yani. Ama bu önemli bazı konularda gerçekleşecek. Bir sürü şeye bakış açınızı genişletecek aslında. Yani bir şeyin arka yüzünü deneyimlemeden onun tamamını göremeyiz ya. Bu odayı biliyorsunuz ama diğer odayı deneyimlemeden bu evin tamamı hakkında yorum yapamazsınız. Şimdi diğer odayı da belirli bir süre deneyimledikten sonra bu ev nasıl, konforlu mu, işte şöyle mi, böyle mi, ee, diğer cephesine tarafa bakıyor. Bunlar hakkında daha geniş, daha ayrıntılı fikriniz olacak. Yani biraz daha hayatınızın hakimiyetini diyelim ele almak için normalde bürünmediğiniz bir, bir takım e, rollere bürünme ya da normalde deneyimlemediğiniz bir takım olayları deneyimleme. E, her şeyin madalyonun diğer yüzünü e, deneyimleyip her konuda e, ya da en azından önemli belli başlı konularda ondan sonra e, bir şeylere daha bütünsel bir bakış açısıyla bakabileceksiniz diyelim. O yüzden böyle hani iyinin kötüye dönmesi falan öyle negatif bir şey e, ya da bugün kazanım olarak gördüğünüz şeyleri kayıp mı edeceksiniz falan gibi algılanmasın bu söylediğim. Evet, bir güzel bir çanta var. Büyük bir e, torba, böyle bez çanta gibi bir e, çanta ve çok da güzel, böyle üzeri de böyle şey çıkmış. Desenli mesenli görünüyor yani. O kadar süslü, o kadar güzel bir çanta ki. Yani bu böyle güzel bir heybe. E, hani dışı bile güzel süslenmiş. İçinde kim bilir neler var. Hani oradan pay biçim böyle süslü güzel bir çantayı e, alelade bir şey koymazsınız değil mi yani? Güzel şeyler doldurursunuz. Dışı o kadar süslü, güzel, desenli bir çanta ki kim bilir işte içinde e, ne kıymetli şeyler var. İçindeki şeyler daha da güzel e, renklerde, desenlerde diyelim ya da değerde. Böyle bir çantanız var ve böyle bir çantayı birisi size verecek. Öyle küçük bir çanta da değil, büyük bir çanta. Dolayısıyla bir güzelliklerden oluşan bir paket aslında, yani bir paket halinde size gelecek bir hediye bu. Böyle bakın bu çantaya. Bir insan size bir şey veriyor, bir şey gibi görünüyor ama aslında içi bir sürü güzel şeyle dolu. Yani bir gerçekten güzel bir çanta olarak düşünün bunu. Manevi bir şey olabilir tabii ama hani siz somut düşünün. Güzel bir çanta verecek biri size ve içinde birbirinden güzel şeyler var. İçinden çıkan her şeyi çok seveceksiniz yani. Böyle bir hediye diyelim buna. Bazılarınız için maddi bir şey olabilir bu. Bazılarınız için manevi bir şey olabilir. Bazılarınız için somut, bazılarınız için tamamen soyut mana olarak bir şeyler olabilir. Ama çok güzel, hakikaten çok güzel. Yani İnsan böyle bir çantayı koluna taktığında kendini bir hazine taşıyormuş gibi hisseder, zengin hisseder yani, içi güzelliklerle dolu. O yüzden böyle sahip olmaktan e, gurur duyacağınız, hoşunuza gidecek, e, taşımaktan zevk alacağınız bir şey size. E, bu bir görev bile olabilir yani. N harfi, Y harfi, A harfi, Niğde'nin N'si, Adana'nın A'sı, Yozgat'ın Y'si, N, A, Y harfleri adında, soyadında olabilir bir insan var. Böyle bir insanla görüşmeniz olacak. Bir değil birkaç defa görüşeceksiniz. Yani belirli bir konuda e, konuyu birkaç defa görüşeceksiniz diyelim. Netleştireceksiniz bazı e, detayları, belirsiz kısımları. Hani bir karara vardıktan sonra da birlikte bir şey yapmaya başlayacaksınız. Artık bu bir iş mi ya da belirli bir konuda birlikte mi hareket edeceksiniz e, bilemiyorum. Hani özel bir konu da olabilir. E, fakat birkaç defa görüşüp bir karara vardıktan sonra, uzlaşmaya vardıktan sonra harekete geçiyorsunuz. Yolunuz da aydınlık, yolunuz güzel. Yani bu neyse yaptığınız, örneğin bir işse başarılı olacaksınız yani. E, ya da hani özel bir konuysa da bunda muvaffak olacaksınız. E, birlikte hareket etmeniz ikiniz açısından da daha sağlam sonuçlara ulaşmanıza neden olacak. Evet, bir şeyleri çoğaltmaya çalışıyorsunuz ama siz bir kürek ekledikçe başka bir yerden birisi bir kürek alıyor. Yani ortada bir kum gibi bir şey var, böyle bir yığıntı. E, hakikaten siz oraya bir kürek ekliyorsunuz, öteki bir kürek alıyor. Siz bir kürek ekliyorsunuz, öteki bir kürek alıyor. Havuz problemine dönmüş yani, çözemiyorsunuz. Bu neyse, yani siz çoğaltmaya çalıştıkça e, hakikaten azalıyor. Burada e, duramıyorsunuz da hani diğer taraf azaltmaya devam edecek diye. Ama aslında şöyle bir şey var. E, siz durduğunuzda diğer tarafta duracak. Yani bu gerçekten böyle e, nasıl diyeyim? Yani miktarı belli, bir şeyin kapasitesi belli. Bunu bir tabak gibi düşünün yani. O kumun yığılı olduğu yerin bir tabak gibi olduğunu düşünün. E, siz bir kaşık ekledikçe zaten bir kaşık başkası almasa da oradan taşıyacak yani. O tabağın kapasitesi belli. Zaten çok fazla çoğaltamazsınız. O yüzden yani çabalamayı bırakırsanız biraz e, aslında yine her şeyin sabit kaldığını görebilirsiniz. Bu böyle bir konu olarak görünüyor.
Evet, yine harfler söyleyeceğim. Adana'nın A'sı, Diyarbakır'ın D'si, Niğde'nin N'si, Samsun'un S'si. Evet, bu harfler adında, soyadında olabilir bir insanın. <clears throat> Böyle biriyle de yine görüşmeniz olacak. Bu tamamen işle ilgili bir şey. Biraz e, vakti var. Yani nasıl diyeyim, üç dört hafta sonra gerçekleşecek bir görüşme olabilir bu. Hatta yani biraz daha da uzayabilir, böyle sekiz dokuz haftaya kadar da uzayabilir. E, netleşmesi ya da tam olarak e, başlamanız diyelim o işe. Eğer olursa, yani bu böyle biraz muallakta bir şey. Hani ihale gibi düşünün yani. Alabilecek misiniz, alamayacak mısınız gibi. Eğer olursa bu iş devam ederseniz e, çok güzel olacak. Yani belki şöyle bir şey de olabilir. Hani bir yere bir iş yaparsın, sonra devamlılığı olup olmayacağı belli değildir. O ilk iş biraz böyle bedava bir iştir yani. O ilk iş çok önemli değildir. O sonrasının olup olmayacağına karar vermek için bir deneme sürüşü gibidir yani. E, o yüzden hani böyle bir şey belki burada yaptığınız o dokuz haftaya kadar sürecek olan e, ve sonrasında eğer bu iş olursa çok güzel olacak. O yüzden bu harfler e, adında olan kişiyle iletişiminize, görüşmenize yani titizlikle yaklaşırsanız, e, önem verirseniz, biraz da detaycı olursanız e, sonrasında artık bir şeyler netleştikten sonra çok güzel önünüzde kapılar, yollar açılabilir. Evet, size meşale tutan iki insan var. Yolunuzu aydınlatmak, yolunuzu aydınlatmak için sanki böyle bir e, karanlık bir koridor gibi, bir mağara gibi, tünel gibi bir yerin e, iki yanınızda yürüyüp e, orayı böyle aydınlıkla geçmeniz için. Yani karanlık bir yerden geçiyorsunuz. Biraz sıkıntılı bir yerden geçiyorsunuz. Hani bu sizin karamsar olduğunuz bir dönem olabilir örneğin. Ve bu karamsar dönemde sizin destek olan, sizi daha böyle pozitif bakmaya, daha e, olumlu bakmaya, bu kadar karamsar değil de olumlu bakmaya telkin eden iki kişi olabilir bu insan. E, hakikaten de hep yanınızdalar yani o tünel boyunca yanınızda olacaklar. Eğer onlarla mesafeyi çok açmadan ilerlerseniz e, çok karanlığa gömülmezsiniz ama e, biraz böyle e, hani yok ben bildiğim gibi ilerleyeceğim derseniz o karamsar dönemden, o karanlık dönemden kendi başınıza geçmeye kalkarsanız e, hani yine çıkarsınız ama düşersiniz, ama çarparsınız, sağ sol yara alarak çıkarsınız yani o karanlık yerden. E, dolayısıyla hani bu e, meşale tutan size kimse, bu iki kişi, onlarla daima böyle hani adımlarınızı hızlandırmadan onlara uyumlu gidin yani çok fazla arayı açmadan. Çünkü sizinle birlikte ilerliyorlar. E, Evet, size boyun eğen bir güç olacak. Yani bunu nasıl izah etmeli bilmiyorum. Böyle sanki çok güçlü bir hayvan düşünün. Bir boğa, işte bir e, fil, bir kaplan, bir aslan örneğin. Bakıcısına boyun eğer ya. Hani o ne derse odur yani. Burada şeyi görürüz ya böyle hani o fiziksel gücün e, önemli olmadığını, manevi olarak daha güçlü olanın e, fiziksel güçlü olanı yönetebileceğini, böyle bir şey göreceksiniz burada. Size böyle bir güç boyun eğecek. Yani e, baktığında somut olarak ya da fiziksel olarak ya da maddi olarak sizden daha güçlü görünen birinin e, manevi olarak ya da soyut olarak e, siz ondan daha güçlü olduğunuz için e, size boyun eğdiğini, sizin e, hükmünüze göre hareket ettiğini e, göreceksiniz. Böyle tevazuyla e, bu güçlü e, varlık neyse artık e, bu güç tevazuyla sizin önünüzde eğilecek, böyle bir şey deneyimleyeceksiniz. Bu da e, biraz hani gururunuzu da okşayan bir şey olacak. Bir soru işaretiniz var. E, şimdi bu soruyu tersten sorarsanız anında cevabını göreceksiniz. Bu neyse, bu merak ettiğiniz konu. Yani öyle bir soru işareti ki hakikaten yani bir düşünün, bunu tam tersinden sorduğunuzda cevap direkt sorunun içinde, yani öyle hemen karşınıza çıkacak. Soruyu yanlış soruyorsunuz. E, o yüzden bu soruyu değiştirip farklı şekillerde sormayı bir deneyin. Bu merak ettiğiniz konu ne? E, soruları değiştirin, bakın bakalım cevap e, geliyor mu? Hemen gelecek olarak e, görüyorum ben. Çünkü cevabı sorunun içinde saklı bir şey aslında ama soruyu değiştirin. E, bir grup insanla kalabalık halinde harekete geçiyorsunuz. E, yani böyle aile olarak ya da ekip olarak neyse artık, hmm, hani bunu gerçekten ailece yaptığınız, arkadaş grubuyla yaptığınız ya da e, iş ortamında bir ekip olarak e, sinerjiyle hareket ettiğiniz bir konu olabilir. Kalabalık halde belli bir yöne e, yöneliyorsunuz. Yani biri bir şey yapıyor, herkes aynı tarafa yönelecek. E, hepiniz benzer şeyler yaparak e, aynı yolda ilerleyeceksiniz. Yani birbirinizden bağımsızsınız ama e, sanki şey gibi, yani bir bir yere ev yapar, bir köylü gelir işte İstanbul'un bir semtinde ev yapar. O, o köyden gelen herkes gider o semte yerleşir. Orası oralıların mahallesi olur işte. Vardır ya böyle işte Sinoplular mahallesi, Kayserililer mahallesi diye yani. Bir bir yere gider, herkes onun peşine aynı yere gider. Aynı bu şekilde bir kalabalık halinde belirli bir yöne doğru adeta göç ediyorsunuz. Yani belirli bir yöne doğru yöneliyorsunuz. Herkes bir yere doğru hücum edecek. E, fakat bu güzel olacak. Yani e, çünkü bulunduğunuz yerden daha güzel bir noktaya gidiyorsunuz. Tabii ki manevi bir şey de olabilir bu. Hani fiziksel bir şey de olabilir. Orasını siz biliyorsunuz.
Evet, ailenizden biriyle ilgili bir sıkıntınız var. Hatta iki kişiyle ilgili sıkıntılarınız var ama bir tanesi diğerini gölgede bırakıyor. Yani diğeri hafif, diğeri çok önemli değil. Hani böyle daha belki gündelik bir konu ya da o kadar da takılmayacak e, bir takım hani yani keşke olmasa ama e, hani olduysa da ne yapalım diyebileceğiniz şeyler olabilir. Ama diğer kişiyi bayağı bir önemsiyorsunuz, bayağı bir kafaya takıyorsunuz. E, içinde bulunduğu durum size çok sıkıntı veriyor. E, sizi çok üzüyor, düşündürüyor yani kaygılandırıyor. E, bu yüzden bu sizin biraz böyle enerjinizi de tüketiyor. Yani orayı düşünmekten böyle çok fazla başka şeylere odaklanamıyorsunuz. Orada bir problem var. Orayı çözmeden, orayı deşmeden hani ilerleyemeyeceğinizi hissediyorsunuz. E, hakikaten de biraz öyle yani. Biraz burada e, sizin devreye girmeniz gerekiyor gibi görünüyor. En azından belirli bir kısmında yani işin e, müdahil olursanız çözebileceğiniz e, kısmı var. Yani bu problemin yüzde yüzünü çözemeseniz de belki yüzde yetmişini çözebilirsiniz. Yani bu da böyle e, gürültüyle akan bir suyu kontrol altına alabilmek, hani en azından geçtiği yerleri yıkıp geçmesin gibisinden e, biraz böyle e, şiddetini azaltabilmek noktasında etkiniz olabilir burada. Kimse bu ailenizden bir kişi önemli bir e, sıkıntı, kafaya taktığınız bir sıkıntı, bu konuyla ilgili bir çözüm bulabilirsiniz yani. yüzde yüz olmasa da. Evet, elinize geçecek bir para var ama gideceği yer de belli. Yani yapmanız gereken bir ödeme var ya da yapmanız gereken bir masraf var. Bunu yapmak için bekliyorsunuz. Diğer taraftan gelsin şu para diye. Hani sanki işte dört lira borcum var, beş lira da maaşım gelecek. Gelsin de ödeyeyim gibi. Böyle aşağı yukarı birbirine çok yakın yani. Gelecek şey gideri karşılayacak, üstüne çok küçük bir şey kalacak yani. E, neredeyse kalmayacak ucu ucuna. Böyle bir beklediğiniz bir para var. E, ancak gelecek yani gelecek ve geldiği gibi o ödemenizi yapacaksınız. E, bu sizi rahatlatacak. O düşünüyorsunuz çünkü o ödemeyi nasıl yapacağım gibisinden. E, bu bir şeyin başlangıcı olabilir bu arada. Yani o e, ödeme yapacağınız şey belki örneğin bir alet, bir makine, bir şey alacaksınız ve onunla iş yapacaksınız, işe başlayacaksınız. Hani burada bir e, başlamanız için, bir adım atabilmeniz için bir an önce o paranın gelmesi ve o ödemeyi yapmanız gerekiyor. O yüzden biraz böyle şey bekliyorsunuz yani. Sabırsızlıkla bekliyorsunuz bunu. E, ama gelecek, az kalmış. Ha geldi, ha gelecek görünüyor. E, dört vakte kadar bir yola gidebilirsiniz. Kısa bir yol e, ama önemli bir yol yani. Bazı şeylerin sonuçlanması için ya birileriyle görüşmeleriniz olacak bu yolda ya gittiğiniz yerden bazı bilgiler almaya gidiyorsunuz. Ee, kısa bir yol yani belki şehir içi dediğim gibi ama önemli bir iş, önemli bir yol böyle görünüyor.
Evet, sizin gönlünüzü almaya çalışan birisi var. Yani size karşı bir ayıp etmiş. Şimdi de bunu telafi etmeye çalışıyor ama siz dönüp bakmıyorsunuz. Yani bir şans daha vermeyeceksiniz bu insana. Bir süre etrafınızda dolanacak bu kişi. Evet, yani yaptığı şey en azından sizin hazmedebileceğiniz bir şey değil gibi görünüyor. Evet, yakın çevrenizde sizin zaferinize gölge düşürebilecek bir insan var. Belirli bir konuda <clears throat> yani bir şey için uğraşıyorsunuz ve bu kişi de size destek oluyor ama nasıl söyleyeyim bunu? Bunu destek oluyor size. Siz bunu başardıktan sonra bunu bir bayrak gibi düşünün. Bayrak dikiyorsunuz bir yere. O kişi de diyor ki bu bayrağı benim sayemde dikti. Aslında sizin zaferinizi gölgelemek için size destek oluyor gibi bir durum yani. Ya da zaferinize ortak çıkmak için. Hani kendi başına bir şey başarı elde edemediği için sizin başarınıza ortak çıkabilmek adına size destek oluyor sanki. Enteresan bir şey yani. Annenin çocuğuyla ya da bir öğretmenin çocuğuyla e, gururlanması gibi. Yani o çocuk zaten zeki, zaten başarılı, zaten yapacak bir şeyi. Hani onun üzerine biraz daha eğiliyor, biraz daha ona zaman harcıyor ve e, destekliyor ki o zaten başaracak ya, sonra hani benim de başarım olacak o. Çünkü benim öğrencim ya da benim çocuğum gibi. Böyle bir sizin destekçiniz var aslında. E, hakikaten bu ekibinizde, yanınızda size maddi manevi bilemiyorum destek olan, sizinle çalışan e, birisi de olabilir. Tamamen burada zaferinizin bir kısmını kendine mal edebilmek için e, uğraşan birisi. Yani ama siz bunun farkındasınız ve bundan hoşlanmıyorsunuz. Yani bunun e, salt size yardım etmek için yardım etsin, salt size destek olmak için destek olsun istiyorsunuz. Hani e, böylesi daha sizi mutlu edermiş ama oradaki o gizli, o örtülü şeyi görüyorsunuz. Hani ortak çıkma, e, sahiplenme, e, benim üzerimden bir şeyleri elde etme gibi. <clears throat> E, böyle bir bunu hissettiğiniz için bu verilen destekten de rahatsız oluyorsunuz ve onu kabul etmek istemiyorsunuz yani. Burada biraz kaba, biraz şey görünüyorsunuz. Hani e, yani iyilik yapıyorum yaramıyor gibi görünüyorsunuz. Kaba görünüyorsunuz ama e, dediğim gibi aslında içten içe bu şeyi hissettiğiniz için, bu çıkar ilişkisini, bu yatırım gibi olan şeyi hissettiğiniz için e, bu burada yardım kabul etmek istemiyorsunuz yani. Evet, bu yüzden de böyle biraz yadırganıyorsunuz ama sessizce doğru yapıyorsunuz aslında. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.